Evet abi, saat şu an gece 3 ve gece pazarı geldi oyuna. Tek bir isteğim var, o da Bayonet'in gelmesi abi. Başka hiçbir isteğim yok. Bakalım Bayonet gelmiş mi? Hemen koleksiyondan da göstereceğim size. Umarım gelmiş. Bu arada sizin gece pazarınız nasıl çıktı yorumlarda da belirtin. Okuruz yorumlarda. Son 2-3 gece pazarı da çok kötü geliyor bana. Hemen koleksiyondan göstereyim bıçağı. Bunu istiyorum abi. Ne olur gelmiştir. Hemen maviden başlayalım, en kötüsünden. Sonra buna yani buzun marşal yeter artık. İğrenç. Az güzel bir şey oradan. Ion Phantom belki alınabilir. Operatörü hayır. Hayatta almam. Evet, bok gibi geldi. Allah'ım ne olur o bıçak gelmiştir. Lütfen. <laughs> Ya kelebek ne abi ya? Kelebeğim var zaten benim ya. Var, yorunun tarağı var zaten. Of, yine hayaller bizim çöp poşetine abi.